Okuldan çıktım eve gidiyorum. Bugün sınıfta iki kişi belirti gösterip hastaneye gönderildi. Az siktir. Çok kötü lan. Crimson Knight inşallah bir şey olmaz. Bizde e, Gizem'in başına geldi. Sağ yanımdaki sakız mı? Ha şu mu? <laughs> Sakız. E, Gizem K P S S sınavına girdi. Son anda sınıfa bir tane çocuk gelmiş böyle koştura koştura. Hocalar demiş ki hani süre geçti seni alamayız falan. İşte hocam beni lütfen alın, güvenlikler bekletti de bilmem ne de falan filan. Çocuğun ateşi normalden yüksek çıkmış. Güvenlikler demiş ki seni alamayız. Çocuk da demiş ki işte ben koştum da o yüzden yüksekte benim bir şeyim yok da falan filan demiş. Normalde ateşi yüksek olan birine güvenliğin almaması lazım içeriye. Güvenlikler almış. Çocuğun, çocuk işte yalvarmış, ne olur demiş işte sınava gireceğim hazırlanıyorum da bilmem ne de. Almışlar güvenlikler çocuğu. Çocuk sağ en arkada oturuyormuş. Hocalar demiş ki bir kapıda ateşin ölçülüyor, bir de içeride ateşin ölçülüyormuş. Hocalar demiş ki aradan bir üç beş dakika geçsin. Daha sınavın başlamasına süre var. Biz senin ateşini tekrar ölçelim demişler. Eğer düşerse alalım sınava. O çocuk tamam demiş. Arada bir süre geçiyor. Çocuğun ateşini ölçüyorlar. Çocuğun ateşi düşmemiş. İşte hocam hayati önem taşıyor da şöyle de böyle de lütfen alın da işte benim ateşim yok da ben iyiyim de benim bir şeyim yok da falan. Hocalar diyor ki bak alamayız diyor. Hocam işte alın da şöyle de böyle de bilmem. Çocuk yalvarıyor. Alıyorlar çocuğu sınava. Çocuk oturuyor. Böyle sınavın başlamasına da var. Çocuk öksürmeye başlamış. <clears throat> Falan yapıyormuş böyle. İşte insanlar dönüyormuş çocuğa bakıyormuş falan böyle. Sonra hocalar demiş bakın öksürüyorsun. A, git hani gel, girme şu sınava. Hocam işte şöyle de böyle de yok da bende ne olur da bilmem ne. Hocalar tamam demiş en son. Sınav başlamış. Kağıtlar dağıtılmış. Hocalar demiş ki bu saatten sonra çıkış yok. Çocuk elini kaldırmış. Hocam demiş ben üç gün önce e, korona testi oldum. Sonucum daha gelmedi. E oğlum bunu niye baştan söylemiyorsun? Bunu niye baştan söylemiyorsun? Adam test olmuş. Korona olma <laughs> ihtimali var. Ama test sonucu da gelmediği için sınava gelmiş.
Neyse. Yani o saatten sonra yapacak bir şey yok. Sınav başladı. Sınavdan çıkış yok. Yasak. Bu Ö S Y M sınavlarına girdiğiniz zaman belli bir süre çıkamıyorsunuz. Gizem diyor ki çocuk diyor tüm sınav öksürdü diyor. Tüm sınav öksürmüş çocuk. Hani iki saat boyunca <laughs> diye öksürmüş çocuk. iki saat boyunca. Ve diyor hani sınıftaki insanlar diyor hem sınavını yapamadı hem de diyor büyük ihtimalle çevresinde oturanlar hastalandı diyor. Allah'tan Gizem sol en önde oturuyordu da çocuk sağ en arkadaydı. Çok uzaklardı yani. E şimdi çocuğun önünde biri oturuyor, yanında biri oturuyor, çaprazında biri oturuyor. E o insanlar büyük ihtimalle korona. En son ön taraflarda yaşı büyük bir abi varmış. Çocuğu dövmeye kalkmış. altı Eylül K P S S, evet altı Eylül K P S S sınavında. Bundan bir önceki işte. En son olan. Adam en son çocuğu dövmeye falan kalkmış. Sen nasıl bir insansın falan diye. Ben demiş iki yıldır işte kurslara gidiyorum.
Kaloriferi kapattınız.
Bir ton demiş para harcıyorum.
Terledim, yemin ediyorum terledim ya.
Hem demiş sınavımın için ettin hem demiş insanları hasta ettin falan. Dövmeye kalkmış falan işte en son adam güvenliklere, sınıfın hocalarına bir de o çocuğa dava açmaya gittiydi. Bilmiyorum sonra ne oldu. Yok yok bir şey olmaz. Eylül'deydi ya. Eylül'den bu yana oho olsa olurdu yani.